Ayrıca bir yere, yerel gazetemiz, gazetecimiz var. Ali Arslan Dadük. Suruç katliamında yaşamını kaybeden bir yurttaşımızın anma törenine katılıyor, habercilik yapıyor, maalesef yargılanıyor, hapis cezası alınıyor, alıyor. Ali Arslan Dadük hapis cezası alıyor arkadaşlar. Bir gazeteci. Yani gazeteciler işini yapmasın mı arkadaşlar? Olabilir mi böyle bir şey? Unutmayınız ki özgür Türkiye'yi biz kuracağız arkadaşlar. Buradan Hataylı hemşerilerime bir kez daha sesleniyorum. AK Parti iktidarının sorunları çözmesi için burada sesiniz olmaya devam edeceğiz. Ama unutmayınız ki AK Parti iktidarı bu...
Selamlayın, selamlayın.
Çok teşekkür ediyorum Sayın Başkanım. Evet arkadaşlar, değerli Hataylı hemşerilerim, Millet İttifakı iktidarında Hatay'ın bütün sorunlarını çözeceğiz. Bütün yolları, tamamlanmayan yolları, hele ki Cumhur İttifakı'nın verdiği bütün sözleri biz yerine getireceğiz. Bizim iktidarımızda biz çözeceğiz. Çünkü bu kadar dile getiriyoruz, biz günlerden Hatay diyoruz ama Hatay'ın sorunlarını görmedim, duymadım, bilmiyorum diyen bir AK Parti iktidarı var. Ben bir kez daha Sayın Başkanım tolerans gösterdiğiniz için teşekkür ediyorum. Sayın Milletvekili arkadaşlarım, hepinize saygılarımı sunuyorum, teşekkür ediyorum.
Biz teşekkür ediyoruz.